Zorla biraz hayal gücünü. Merak etme, gelir.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bir dakika Kamil. Kırmızıyla çizilen bölgeler genelde tehlikeli alanlardır.
Dünyanın sonu geldi. Buzullar, buzullar. Her yer oldu buz gibi. Buzullar, buzullar.
Zorla biraz hayal gücünü. Merak etme, gelir.
Aa, geldi geldi.
Alıyor musun kokusunu?
Almaz mıyım? Mis gibi kokuyor.
Eh, afiyet olsun o zaman.
Sağ olasın Kamilciğim.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya.
Orada kaldı değil mi?
Yoğurtsuz yoğurtsuz yutuverdiler hepsini. Yaprak sarma yemekten hiç anlamıyorlar.
Ayaküstü yoğurt mu mayalayacaklardı?
Gerekirse yapacaklar arkadaş. Yemek yemek bir sanattır ve bu sanatı doğru icra etmek lazım.
Şşt, sessiz.
Vay canına! Ne diyor bu?